Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Bugün sizlerle hız testi yapacağız. Hangi telefonlarla yapacağız? Görmüş olduğunuz gibi bir tanesi POCO M4 Pro 5G, bir tanesi de yine POCO M4 Pro ama 4G. Bildiğiniz gibi içerilerinde farklı işlemciler var. 5G versiyonunda burada Dimensity işlemci varken bu tarafta da Helio işlemci var. Helio G96'ya karşı burada 4G'li versiyon, sonrasında da 5G'li versiyonda Dimensity 810 işlemcisi barınıyor. Bakalım hangisi daha hızlı çıkacak, uygulamaları hangisi daha hızlı açacak, hangileri arka planda tutacaklar veya tutamayacaklar. İkisi de tutacak mı, tutamayacak mı merak ediyorum. İkisini de şimdiden söyleyeyim. Bir tarafta burada M4 Pro standart 4G versiyonu, yani G96 işlemci olan MIUI 13 ile beraber geliyor. Bu tarafta 5G'li versiyon ise MIUI 12.5 ile geliyor. İki telefonda 6 GB RAM'e 128 GB'lık depolamaya sahipken burada RAM arttırma teknolojimiz var. Yani artı 2 GB ile bakalım fark atabilecek mi standart 4G 5G versiyonuna göre deyip artık hız testimize geçelim. Hemen tepe açımıza geçiyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi iki telefonda kapalı durumda şu an. Sol taraftaki 4G'li versiyon standart burada M4 Pro. Sağ taraftaki 5G'li olan M4 Pro. Şimdi iki telefonda kapalı, zaten şöyle göstereyim sizlere, bakın hiçbir şekilde bir tepki vermiyor. Bakalım hangisi daha önce açılacak. İlk önce onun testini yapalım. 1, 2, 3. Bekliyorum. İlk önce 5G versiyon biraz daha hızlı tepkime verdi veya tepki verdi diyebilirim. Şu anda açılıyorlar. Boyut farkları da bu şekilde. İleriki günlerde tamamıyla bir test yapacağım her yönüyle ama şimdilik bir hız testi de yapmak istedim ben. Şöyle bakalım hangisi. Şu biraz daha arasını açarsam daha iyi olacak. Biraz daha hızlı bir şekilde 5G versiyon tepki verdi. Arkasından hemen 4G'li versiyon tepki verdi. Bakalım. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi normal 5G'li versiyon biraz daha hızlı bir şekilde tepki verdi. Sonrasında arkasından normal M4 Pro geldi. Şöyle bir başlatalım. Ben duvar kağıdını istemiyorum. Şöyle baktığımda gayet net, iki telefonda net olduğunu görüyoruz. Bakalım yüklemişler mi? Evet, yüklemişler. Burada görmüş olduğunuz gibi daha önceki testlerde yaptığım uygulamaları yine kurdum. Facebook, Instagram, Twitter, Spotify, Netflix, takvim, hava durumu, PUBG Mobile, Crossy Road, Subway Surf, sonrasında sentetik testlerden Antutu, Geekbench ve 3D Mark. Aşağı tarafta da Google'un uygulamaları. Burada Chrome, haritalar, Play Store, sonrasında YouTube ve asistan var. En altta da burada standart uygulamalar var. Yani arama, mesajlar ve kamera yer alıyor. İstiyorsanız hemen testimize başlayalım. Evet, ilk testimiz burada Facebook'la başlıyoruz. Şöyle de gösterelim. Arka planda herhangi bir uygulama açık var mıymış? Onlarda da şöyle Spotify varmış, burada da bu varmış. Şimdi hemen başlıyoruz. Facebook.
Dimensity'li burada 5G biraz daha hızlı tepkime verdi. Devam ediyoruz. Instagram. Yine bakalım hangisi yenileyecek. Burada 5G'li daha hızlı bir şekilde yeniledi. Daha doğrusu yükledi diyebilirim. Twitter. Twitter bakalım hangisine yüklenecek. 5G'de daha hızlı bir şekilde yüklendi. Sonrasında 4G'de yüklendi. Ama baktığımızda 4G'de daha hızlı bir şekilde açtığını fark ettim ben. Bu arada ikisi de aynı ağa bağlı. Şöyle gösterelim. EME'ye bağlı. Parlaklıkları da olabildiğince eşit bir şekilde tutmaya çalıştım. Devam edelim. Bakalım sonrasında Spotify'da neler olacak. Spotify. Açılıyorlar. 4G versiyonu biraz daha hızlı çıktı burada. Çok ufak farkla. Netflix. Burada baktığınızda 5G versiyon biraz daha hızlı çıktı. Devam ediyorum. Takvim. İkisi de kafa kafaya çok yakınlardı. Hangisi birinci olduğunu göremedim, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Veya ben seçemedim. Hava durumu. Gördüğünüz olduğunuz gibi burada ikisi de eşit bir şekilde açtı aslında. Şu andaki farklılık da 12 ile 13 arasındaki fark da bu şekilde MIUI'da. Devam edelim. Şimdi de oyunlara geçelim. PUBG'de acaba hangisi daha hızlı açacak? Şöyle söyleyeyim, sol taraftaki yani 4G versiyonda benim hesabım açık. Burada hesabım açık değil 5G versiyonda. Bakalım hangisi daha hızlı yükleyecek. PUBG. Bir tık daha hızlı bir şekilde tepki verdi burada 5G. Arkasından 4G geliyor. Güncellemeleri kontrol ediyor ikisi de. Bakalım hangisi açacak. Bakıyoruz. Burada 5G'nin öne geçtiğini sizlere söyleyebilirim. Görmüş olduğunuz gibi 4G versiyon biraz daha yükleniyor şeklinde kaldı. Evet, şu anda benim hesabıma erişiyor. O yüzden bu şekilde de beklettiğini söyleyebilirim ama genel itibariyle 5G'nin daha hızlı açtığını söylemek lazım burada. Şöyle çıkış yapalım. Şöyle bir de bakayım, kontrol edeyim. Evet. Crossy Road. Burada da görmüş olduğunuz gibi 5G versiyonu biraz daha hızlı çıktı. Yani bekliyor muyduk bunları bilmiyorum ama hani G96'ya çok performanslı diyoruz vesaire ama burada da Dimensity işlemci gayet iyi iş yapıyor diye görmüş oluyoruz. Subway Surf. Evet, bakıyoruz, yükleniyor. Loading diyor. Hangisi daha hızlı açacak? Burada da G96'lı 4G versiyonu biraz daha önde çıktı. Zıplamasından da anlayacağınız üzere. Yani çok ufak farklar var ama şu ana kadar Dimensity işlemcili, 5G işlemcili, 5G'li M4 Pro'nun biraz daha hızlı olduğunu söyleyebilirim. Devam ettiğimde burada tabii ki de sentetik testlerimiz var. İlk önce açılış hızlarını, sonrasında da testlerini gerçekleştireceğiz. Antutu.
Evet, görmüş olduğunuz gibi 5G versiyonu biraz daha hızlı çıktı. Şimdi testleri yapalım, sonrasında buradayız. Evet, görmüş olduğunuz şekilde böyle sonuçlandı testimiz. M4 Pro 4G baktığınızda 310.322 puan almayı başardı. 5G'li versiyonu ise, yani Dimensity işlemci ise 358.912 puan almayı başardı. Şöyle bir incelediğimde, bakmış olduğumda CPU tarafındaki fark gözle görülür bir şekilde 100.000 barajını aşmışken burada 5G'de 91.000 puanla CPU burada 4G versiyonunda kalmış. 4G versiyonu öne geçtiği bir nokta var mı diye bakıyorum ama sanıyorsam yok. Aynen öyle yok. Isınma durumunda da daha fazla bir şekilde ısınmış burada Helio işlemcisi ama Dimensity 3.4 olarak, yani nereden baksanız 3.5 derecelik bir ısınma olmuş gibi gözüküyor. Şarj tarafında da 3 derecelik bir düşüş yaşadı burada 4G versiyonu ama 5G'de %2 düşüş yaşamış oldu. Testte bu şekilde, yani kazanan burada 5G oluyor. Bir de Geekbench'e bakalım. Bir tık önce açtı burada 5G versiyonu. Şimdi testi yapalım, yine buradayız. Evet, Geekbench 5 testinde de bu sonuçlar bu şekilde. Birbirine çok çok yakın sonuçlar var burada. 527 tekli çekirdek skoru varken burada çoklu çekirdekte de 596 almış 5G versiyonu. Burada da görmüş olduğunuz gibi çoklu çekirdekte 1826 puan almış 4G versiyonu, 1800 puan da burada 5G versiyonu olmuş diyebilirim. Yani burada aslında çok kazanan yok diyebilirim. Bir tarafta tekli çekirdekte 5G versiyonu, bir tarafta da çoklu çekirdekte de 4G versiyonu kazanmış durumda. Herhangi bir şekilde ben burada bir kazanan ilan edemiyorum. Siz de benimle aynı görüştesinizdir diye düşünüyorum. Bir de 3D Mark'a bakalım. 3D Mark'ta da Slingshot testini yapacağız. 3D Mark. Şöyle Slingshot testine gelelim ve başlatalım.
Evet, görmüş olduğunuz gibi sonuçlar da bu şekilde. M4 Pro 5G 3697 puan almış. Baktığınızda da burada 3402 puan almayı başarmış 4G versiyonu. Aralarında çok fark yok ama dediğim gibi sonuç olarak bunu günlük hayatta da hissedemeyeceksiniz çok fazla ama sonuç olarak burada 5G'li versiyon önde. Evet, şimdi de bakalım Google uygulamalarında neler oluyor. Chrome'la başlayalım. Yüklüyorlar, yüklüyorlar. Bir tık önde gibi hissettim 5G versiyonunda ama çok fazla bir önde olduğunu da söyleyemem açıkçası. Haritalar bir tık daha önde açtı burada 5G versiyonu. Şöyle kaydet diyelim. Biz de şurada buradayız, şurada buradayız. Güzel bir tabir oldu. Devam edelim. Play Store. Play Store'da 4G versiyonunun ufak farkla da olsa önde olduğunu hissettim ben. Siz de umarım aynı şekilde düşünüyorsunuzdur. Şimdi YouTube. YouTube'a baktığınızda şu oynamasından da anlayabilirsiniz aslında. Bir tık daha iyi aldı. Yani daha hızlı bir şekilde açabildi burada 4G versiyonu. Zaten söylediğim gibi aynı ağa da bağlılar burada ikisi. O yüzden de bir fark olacağını düşünmüyorum. Burada işlemcinin hızını görmüş oluyoruz. Yani 4G bir tık daha hızlı çıktığını söyleyebilirim. Şimdi de asistana şöyle sesini de açalım biraz. Asistana bugün İstanbul'da hava nasıl diye soracağım ve bana gelen cevaba göre de anlayacağız. Bakalım ne olacak. Bugün İstanbul'da hava nasıl?
İstanbul'da hava 10 derece ve çoğunlukla güneşli.
Burada da 4G'nin biraz daha hızlı olduğunu anlayabildim ben. Çünkü hem seslerden hem de açılış hızına da baktığımda 4G versiyonu biraz daha hızlı olduğunu anladım. Şimdi aramaya bakalım, sonra mesajlar ve kameraya gireceğiz. Telefon. Neredeyse ikisi de aynı anda açıldı diyebilirim ama sanıyorsam ki burada 4G versiyonu biraz daha öndeydi. Mesajlar. Burada da 5G versiyonunun biraz daha önde olduğunu söyleyebilirim. Şimdi kamera. Çok ilginç, burada 5G çok geç algıladı. Yani bastıktan sonra bayağı bir geç algıladı. Şöyle bir de ön kamera çevirelim bakalım hangisi daha iyi bir tepki verecek. Ön kamera. Bir tık daha böyle 4G versiyonun hızlı olduğunu düşünüyorum açıkçası ben. Bir de shutter speed'e bakalım. Yani ikisi de neredeyse eşit olduğunu söyleyebilirim. Şimdi önemli olan nokta şu ki arka tarafta hangisi daha iyi tutabiliyor uygulamaları. Şimdi bakıyoruz şöyle arka plana neler varmış, hepsi burada açık. Şöyle hem aşağıya gidelim bakalım Facebook'u aynı yerde durabilecekler mi? Facebook'ta açabilecekler mi yoksa yeniden mi başlatacaklar? Facebook.
İkisi de sıfırdan başlattığını söyleyebilirim sizlere. Hatta galiba sanıyorsam ki yine burada Xiaomi destek ve yardımlaşma grubunun olduğunu gördüm ben aşağıki planda, yani arka planda. Yani burada 4G tutabiliyorken 5G tutamamış gibi hissettim ben. Bakalım Facebook'ta durum ne olacak? Şurada görmüş olduğunuz görseller, içerikler aynı kalacak mı? Instagram. Hayır, duramadı ama burada görmüş olduğunuz gibi ikisi de yeniden refresh attı. Burada da ikisi de aynı anda refresh'ini yapmış oldu. Yani aynı anda açabildiler. Ama tabii ki de arka planda tutamadılar. Şöyle devam edelim. Aşağı gittiğimizde Twitter, bakalım Twitter'da nerede kalmışız? Twitter. İkisi de refresh attı görmüş olduğunuz gibi. Evet, arka planda birçok şey var ama hangisinin daha çabuk olduğunu da görüyoruz burada. G96 çok daha çabuk bir şekilde yükleyebildi yeni tweetleri diyebiliriz burada. Devam edelim. Spotify. Yine ikisi de burada tekrardan başlatmış durumda. Bir tık 5G daha hızlı çıktı veya aynılar aynı şekilde burada yüklemeyi tamamladılar. Devam ediyorum. Netflix. Burada sanki refresh atmadı 5G versiyonu ama 4G versiyon attığını gördüm ben. Devam ediyoruz. Sonrasında takvim. Yine ikisi de refresh attı. İkisi de aynı şekilde açtılar uygulamayı. Tabii ki bunlar orta seviye, hatta giriş segmenti, yani Poco'nun giriş segmenti olduğu için de böyle refreshler gayet normal ve bu kadar çok uygulama açıkken. Hava durumu. Önemli olan nokta şu ki bildiğiniz gibi hangisi daha çabuk burada güncellemeyi yapabilecek, bu önemli. Hava durumu. Bakıyorum başarıyla güncellendi dedi. Galiba ikisini de aynı şekilde yapabildi. Devam edelim. Bakalım oyunda bir değişiklik olacak mı? Hemen ona bakalım. PUBG. Bilmiyorum. Bence ikisi de yeniden başlatacaklar. PUBG. Evet, ikisi de baştan başlatmak durumunda kaldılar. Ama hangisi acaba? 5G versiyon yüklüyor. Güncellemelerini kontrol ediyor. İlk açılışta da zaten ilk başta açılmıştı. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada 5G versiyon daha önce açılmış oldu. Sonra arkasından 4G versiyon, zaten benim profilim açık olduğu için de şu anda onu burada yüklüyor. Şöyle çıkış yapabiliriz. Peki diğer hafif oyunlardan tutabildiler mi acaba? Çok merak ediyorum. Crossroad. Hayır, tutamadılar. İkisi de baştan başlatıyorlar şu anda. Görmüş olduğunuz gibi 5G versiyonu biraz daha hızlı bir şekilde açıldı. Devam edelim. Şöyle bir de Subway Surf'e bakalım. Subway Surf'te sonuç ne olacak? Onu da merak ediyorum. Subway Surf.
Çok ilginç, basmama rağmen algılayamadı burada 5G. O da yeniden başlatmış sayılıyor. Onu da sizlere söyleyebilirim. Çok ilginç. Sonradan açılmasına rağmen çok ilginç bir şekilde hala açamadı burada. 4G versiyonu şu anda zorlanıyor açmakta. Şöyle sesini de biraz kısarsam. Herhalde bir sorunla karşılaştı şu anda 4G versiyonu. Yani burada da Helio işlemcinin ne kadar güçlü olsa da biraz daha böyle üzerine çalışılması gereken bir işlemci olduğunu da anlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Dimensity işlemci burada oynamaya hazır bir şekilde. Ama görmüş olduğunuz gibi burada 4G'de dondu. Şöyle dışarıya çıkaralım bakalım. Sentetik testlere zaten geri bakmamıza gerek yok. Son olarak da burada bence Play Store'a bakarsak veya Chrome'a bakarsak yeter diye düşünüyorum. Şöyle Chrome'a bakalım. Chrome neredesin? Buradasın. Chrome. Burada da çok ilginç bir şekilde G96'lı 4G versiyonu açabildi ama 5G versiyonu bir refresh attı. İlginç sonuçlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi hız testi böyle sonuçlandı. Bence burada Dimensity işlemci çok çok iyi bir iş başardığını düşünüyorum. Özellikle uygulamaları açma konusunda. Evet, ikisi de bir giriş segmenti, hatta orta segment diyelim hadi, ama Poco'nun giriş segmenti olarak nitelendirdiği, yani M serisi olarak nitelendirdiği telefonlardı. Arka planda tutma konusunda ikisi de çok başarılı değildi açıkçası ama baktığınızda kimi yerlerde böyle özellikle Subway Surf'ı açmada inanılmaz bir şey oldu ve burada 4G versiyonu açamadı, kaldı, dondu diyebilirim de. Ama 5G versiyonu ben basamamış olmama rağmen, sonradan basmama rağmen tabii ki de donduğu için önüne geçip de burada uygulamayı açmış oldu. Tabii ki arka tarafta birçok uygulama açıktı, sentetik testler bile açıktı. Bu şekilde sonuçlar vardı ama Chrome'a geçtiğimizde burada en son teste baktığımda 4G versiyonu nedense aklında veya hafızasında tutabildi. Yani burada 8 GB o sanal belleğinde burada etkisini görmüş olduk. Ama diğer uygulamaların açılış hızlarında veya arka planda tutuş hızlarına baktığımızda bence ufak bir farkla da olsa burada 5G versiyonu önde gibi duruyor. Bu da Dimensity işlemcinin verimliliğinden kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Evet, G96 işlemcisi hızlı bir işlemci ama Dimensity işlemci de hiç de yabana atılır bir işlemci olmadığını da gördük. Hem de sentetik testlerde bunu görmüş olduk. Peki sizler ne düşünüyorsunuz iki telefon hakkında, hem 4G hakkında hem de 5G'li Pro'lar hakkında, M4 Pro'lar hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki hız testinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.